Merhaba sevgili Fenerbahçeliler. Dersimiz Fenerbahçe kanalında tekrar sizlerle birlikteyiz. Evet, bugünkü yayında da ben tek başıma sizlerle birlikte olacağım. Sevgili Uğur'un yayın eksikliğinden dolayı fazla riske edilmemesi gerektiğini düşündük ve bu hafta da yayına çıkartmama kararı aldık. Tabii işin şakası bir yana Uğur'un sağlık durumu çok şükür gayet iyi. E, ailede de tabii ki bu vakalar aynı evin içinde olduğu için e, ortaya çıkmıştı. E, birazcık oraların koşuşturması oldu ama oradan da çok güzel, e, çok şükür iyi haberler gelmeye devam etti. E, Uğur da bu periyot içerisinde tabii ki biraz daha dinlenmek istedi. Biraz daha yoğunluğunu tabii ki haliyle önce sağlık diyerekten oraya e, konsantre oldu. O yüzden bugün sizlerle birlikte değil ama tabii ki herkese çok sevgi ve selamları var. Muhtemelen zaten yayından sonra da yorumlarda sizlerle birlikte olacaktır. Bu akşam Fenerbahçe Spor Kulübü adına iki tane çok önemli maç vardı. Bir tanesi futbol müsabakasıyla alakalıydı. Ee, kırk beş dakika hatta kırk sekiz dakika on kişi oynayan rakibimize karşı son saniye dediğimiz frikik golüyle bir sıfır kaybederek kupadan da elendik. E, Zaten kendileriyle alakalı söyleyecek hiçbir şey yok. Formanın hakkını vermeyen, Fenerbahçe formasının ağırlığını bilmeyen, lakayt, hiçbir şekilde savaşmayan oyuncularla alakalı hiçbir şekilde konuşulacak bir şey yok. E, maçın belirli periyotlarını seyretme şansım oldu. Tabii rakibin de on kişi kalmasından dolayı girdiği pozisyonlar var Fenerbahçe'nin. Oyunu rakip yarı alanı yıktığını söyleyebiliriz ama hiçbir şekilde skor üretkenliği olmadıktan sonra, maç kazanamadıktan sonra ve bu şekilde maç kaybettikten sonra açıkçası e, bu takımın savunulacak hiçbir tarafı yok. A'dan Z'ye buradaki sorumluların artık hesap vermesi gerektiğine inanıyoruz. E, Fenerbahçe'nin heybetine, azametine yakışmayacak şeyler oluyor. Burada en realist tutunulacak dal Türkiye Kupası iken buraya da çok güzel bir şekilde heba etmek ancak zaten bu oyuncu kitlesine ve buradaki yönetime yakışırdı. Öyle söyleyebiliyorum. Çok fazla da e, bu formanın hakkını vermeyen oyuncu topluluğu ve branşla alakalı da yorum yapmak istemiyorum yüksek müsaadenizle. E, gecenin göğsümüzü kabartan, hepimizi gururlandıran neticesine gelirsek de Fenerbahçe'miz Real Madrid'i altmış altı elli bir ile geçti ve Euroleague'de e, bir erteleme maçı oynadığı Euroleague'de bu yaşanan Covid vakalarından dolayı erteleme maçlarından biriydi bu akşam. Diğer maçta da e, Milano ile Zalgiris Kaunas mücadele ediyorlar. Orada da sanıyorum artık son saniyeler oynanıyor. Ama bizim için önemli olan şey tabii ki Fenerbahçe'mizin şahane galibiyeti. Dilerseniz önce size istatistikleri vermek istiyorum. Ondan sonra birazcık oyunla alakalı e, sizlerle düşüncelerimi paylaşacağım. Ondan sonra da sizlerin değerli yorumlarını bekleyeceğim. İstatistikleri vermeden önce de kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve değerli yorumlarınızı bizlerle paylaşmayı unutmayalım diyelim. Evet, Fenerbahçe'mizde Pierre Henry sekiz sayı, yedi rebound, dokuz asist. Dyshawn Pierre on sayı, sekiz rebound, iki asist. Devin Booker altı sayı, yedi rebound, bir asist. Melih Mahmutoğlu on sayı, bir rebound. Ahmet Düverioğlu üç rebound, Ve üç top kaybı yaptı. Yanlış hatırlamıyorsam bir tane de bloğu vardı Ahmet'in. Fabian Causeur yaptı. Kritik bir bloktu. Cehay ve Floyd dokuz sayı iki rebound oynadı. Onun da bir bloğu var. Achille Polonara beş sayı beş rebound üç asistlik katkısı. Marko Guduric on iki sayı dört rebound üç asist oynamış. Ve İsmet Akpınar altı sayı bir reboundluk bir katkı sergilemiş. Bugün takımımızda Metecan da oyun içerisinde bir reboundluk bir katkısı var. Fenerbahçe'nin burada en can alıcı istatistiklerinden bir tanesi de reboundlarda rakibimize karşı kırk otuz sekizlik bir üstünlük sağladık. Hele Tavares gibi bir devin olduğu alanda Fenerbahçe'de böylesine e, güzel istatistiklerin ön plana çıkması bizleri çok mutlu ediyor. Oyun içi değerlendirmeye de gelirsek Fenerbahçe maça birazcık tutuk başlar gibi oldu. Özellikle sekiz ikiden sonra yakalamış olduğumuz o şahane on dokuz sıfırlık seriyle birlikte e, bir anda ivmeyi tamamen kazandık. Ve rakibimizin de bir anda dengelerini bozduk. Burada özellikle ya geçiş oyunlarında Pierre Henry'nin tabii ki inanılmaz bir katkısı vardı ama Guduric'in de birazcık daha oyuna girmesiyle birlikte direksiyona geçmesi Fenerbahçe takımına tabii ki ivmeyi kazandırdı. Tabii ki bütün momentumun bize geçmesinde vesile oldu. Yani bugün açıkçası oyun anlamında zaten çok fazla konuşulacak bir şey yok. Çünkü A'dan Z'ye her şeyi doğru yaptığımız bir oyun vardı. Çünkü oyunun temposunu istediğimiz zaman yükselttik, istediğimiz zaman düşürdük. Müdafaa tarafındaki baskılı müdafaa olsun. E, hiçbir şekilde geri adım atmadık. Kimse faul probleminden dolayı açıkçası şu topa da girsem mi, işte el soksam mı, rebound'a çıksam mı gibilerinin hiçbir kaygısı olmadı. Herkes çok özgüvenli bir şekilde de şuta kalktı bugün. Kaldı ki İsmet'in bile maçın çok önemli bölümünde üst üste bulmuş olduğu iki tane üçlük vardı. Hatta e, bir değerli izleyicimizle birlikte konuşurlarken bugün maçın kilit oyuncularından birinin Real Madrid adına Rudy Fernandez olacağını söylemişti. Onu durdurursak maçı kazanırız demişti. Ben de kendisine cevap olarak hani İsmet de birkaç tane ekstra sokarsa zaten bayağı rahatlarız demiştim. Birazcık istediğimiz gibi oldu sanki. İsmet'in orada yapmış olduğu kritik şutlarla birlikte e, ön plana çıkan unsurlardan bir tanesi oldu. Burada asıl e, parantez açılması gereken oyunculardan bir tanesi de kesinlikle Cehay ve Floyd oldu. Maç esnasında Uğur'la da yazışırken şunu söyledik. Ya, e, ki geçen Milano maçında yorumlarını yazmıştı. Fenerbahçe Othello Hunter'ını buldu diyebiliriz. Yani senelerdir biz en azından bir rebound alma konusunda şuraya bir Othello Hunter hamlesi yapılır mı diye düşünürken yani Cehay ve Floyd'un vermiş olduğu katkı gerçekten çok önemliydi. E bir de biliyorsunuz zaten sakatlıklarla çok boğuşuyoruz ve bunun yanında o dönem Markel Starks'ın lisansı olmadığı için erteleme maçı olduğundan dolayı Markel'den yararlanamadık ve İsmet'in de bugün rahatsızlandığına dair bir haber geldi. Zaten yorgun ve bayağı sıkışık olan rotasyonumuz, yani Markel'den dolayı belki lisans yetişmedi. Çok e, şu etapta belki şu maç özelinde etkilemedi Fenerbahçe ama Şehmuz'un olmayışı da bizim için belki de bir dezavantaj gözükse de yerine oynayan herkes bugün e, elinden gelenin en iyisini yaptı. Ben haftalardır eleştirdiğim ve Fenerbahçe'de oynamaması gerektiğine inandığım Ahmet Düverioğlu'nun bile bugünkü mücadelesinden dolayı çok mutluyum. Çünkü boğuştu, mücadele etti. Özellikle ikinci yarıda yapmış olduğu bir blok var. Tavares'in bir tane top kaybı yapmasında çok ciddi derecede pay sahibi oldu. Yani bugün dediğim gibi çok fazla oyun özelinde konuşulacak bir şey yok. Çünkü çok doğru geçiş e, hücumları yapıldı. Topu çok iyi kullandık, çok iyi e, topu döndürdük. E, boşluklara çok iyi çıkartılan toplar vardı. Çünkü Tavares'in blok tehdidine olan çözüm e, topun çok iyi dönmesiydi. Topsuz koşuların içeri çok iyi yapılmasından dolayı dış şutörlere çok iyi şut imkanları yaratıldı. E, bunları da zaman zaman zaten genellikle de değerlendirdik. Cezaları orada kestik ve rakibimizi altmış altı elli bir mağlup ederek yolumuza devam ediyoruz. E tabii şimdi önümüzde kritik bir Bayern Münih maçı var. Yani biz burada yayınları yaparken kazandığımız maçlarda eleştirip yenildiğimiz maçlarda takımımızı çok övmüştük. Ama şöyle bir durum var. Elbette ki burada A'dan Z'ye, yani tüm staff, tüm takım takdire şayan bir mücadele sergilediler. Rakibi çok iyi analiz etmişler. Çok doğru müdafaa yaptık. Çok doğru e, e, ne derler switchler yaptık, onu söyleyebiliriz. Çok doğru show-up'lar oldu. Ya Fenerbahçe bugün dört dörtlük bir basketbol oynadı. Keyif veren bir basketbol oynadı. Geçtiğimiz yayınlarda Uğur'la konuştuğumuz zaman kazandığımız maçta ben bugün basketbolunda çok fazla keyif almadım demişti ama eminim ki bugün basketbol adına çok fazla keyif almıştır ve sizler de keyif almışsınızdır. Özellikle bu tarz Real Madrid, Milano, C S K gibi rakiplere karşı alınan galibiyetler de tabii ki hepimiz için bir başka oluyor. Tabii ki hepimiz için farklı bir motivasyon oluyor. E, bunun mutluluğu elbette ki hepimiz adına yaşanıyor. E, mutluyuz, gururluyuz. E, Fenerbahçe'nin e, ilerlediği yol, Fenerbahçe'nin şu an için kat ettiği yol gerçekten çok iyi. Hala eksik olan iki tane maçımız var. Bunlardan biri Maccabi, bir tanesi de Alba Berlin olacak. E, çok kötü kaybettiğimiz, hakemle kaybettiğimiz bir Real Madrid maçının üzerine ve Real Madrid'i elli bir sayıda tutarak bir rövanş almak çok mutlu etti. Hatta biz Uğur'la birlikte özellikle Uğur Real Madrid'in çok elli sayıya çıkmaması ve kırk sekiz sayıda kalması için bayağı bir totemlere girişti ama işte o artık son saniyelerde artık Panyalı attıkları üçlükle birlikte de o Euroleague'deki en az sayı attıkları maç istatistiğinin üzerine çıkmış oldular, öyle söyleyeyim. Yani kendi rekorlarını kırmadılar, kötüye giden rekorlarını. Ee, şimdi sırada Bayern Münih maçımız var. Cuma gününe kadar takımımız şimdi yaklaşık iki gün güzelce dinlenecektir. Kaldı ki çok yıpratıcı bir de Bursaspor maçı oynadık pazar günü. Her şeye rağmen Fenerbahçe'nin çıkıp ya bu kadar yürek koyması, bu kadar her şeyi iyi yapabilmesi hepimiz adına çok gurur verici. Ee, yani oyuncu özelinde konuşmak gerekirse Marko Guduric ile alakalı da şunu söyleyebiliriz. Marko'nun kenardaki oyun içindeki katkısı bile o kadar büyük ki nasıl büyük bir lider olduğunu, Nando'nun ve Veseli'nin yokluğu nasıl bir karakter koyduğunu zaten hepimize gösteriyor. Ee, Kaptan Melih Mahmutoğlu bugün çok ekstra bir katkı verdi. Kritik şutlar soktu. on sayı yani çok iyi bir performans. Çünkü biz de sayı olarak altmış altı sayı barajındaydık ama tabii ki bu maçı da müdafayla kazandık. En önemlisi oydu. Tekrardan kendini bilen izleyicimiz için söyleyebiliriz. O şunu yazmıştı Euroleague'de özellikle kaybettiğimiz iki üç maçtan sonra Kazan maçıydı yanlış hatırlamıyorsam. Her şey müdafayla başlar demişti. Fenerbahçe de müdafasından kazanmaya devam ediyor. Özellikle Euroleague'in elit ve üst düzey takımlarına karşı kazandığımız maçlarda yapmış olduğumuz müdafaa gerçekten bizim bu seviyelerin takımı olduğumuzu, çok başka seviyelerin takımı olduğumuzu bize bir kez daha gösteriyor. E, şu anda tabii bir kritik bir Bayern Münih maçımız da var. İnşallah onu da kazanacağız. İnşallah onlardan da rövanşı alacağız. Ve emin adımlarla yolumuza devam edeceğiz. Akabininde de zaten Türkiye Kupası maçları olacak. Orada Tofaş'la eşleştik. E, benim de temennim inşallah Uğur'un tamamen e, bu süreçleri atlatıp kendini iyi hissetmesiyle birlikte, e, özellikle Türkiye Kupası maçlarıyla birlikte tekrardan sizlerin huzurunda olmak diyelim. Ben bugün birazcık da sözü sizlere bırakacağım. Çünkü gerçekten emin olun tek başına bu kadar konuşmak birazcık zorluyor insanı. Yani burada yeri gelir yarım saatte konuşuluyor, kırk beş dakikada konuşuluyor ama insanlara da tutup ya bu adam da tek başına ne konuşuyor gibilerinden. Belki de daha <laughs> argo üsluplarla tabii ki bunu da söyleyebilirler. O da haklarıdır, doğaldır. Yani biz de çünkü bazen video seyrederken tek kişilik çok uzun videoları e, sıkılıyoruz, geçiyoruz ya da seyretmeme durumunda kalıyoruz. Güzel galibiyeti siz değerli Fenerbahçelilerle paylaşmak istiyoruz. O zaman sizlerden ricam, haydi bu videoyu izledikten sonra güzel yorumlarınızı, bugün en çok kimi beğendiniz, Fenerbahçe bugün neleri doğru yaptı, onları bizlerle paylaşmanız. Sizlere sarı lacivert günler diliyoruz, esenlikler diliyoruz, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.